Toplumun en az yarısında görülen hemoroid, halk arasında mayasıl veya basur olarak bilinen bir hastalıktır. Makat bölgesinde, damarların genişlemesi ve büyümesiyle ortaya çıkan bir sorundur. Damarların yumaklanması da hemoroidi tanımlayabilir. Kalın bağırsağın sonunda bulunan rektum ve anüsteki toplar damarların kesecikler meydana getirmesi olarak da ifade edilebilir. Genişleyen toplar damarlar, varisler meydana getirerek, dışkının vücudu terk ettiği yer olan anüsten çıkabilirler. Bu da, hemoroidin ileri evrelerinde olur. Anüs ağzında, şişlik ve kanama gibi belirtilerle kendini gösteren basur hastalığına karşı, iyi gelen, bazı besinler vardır. Bu besinler sayesinde, oluşma ihtimali olan basur, engellenir. Ayrıca, oluşan basurun şiddeti ise, azaltılır. Uzmanlar, bu tarz hastalıklara yatkın olan kişilerin, mutlaka beslenme öğünlerine, bunlardan eklemelerini tavsiye eder. Basura iyi gelen besinler nelerdir? Ve basurlu birinin tüketmemesi gerekenler. Hemoroid kaynaklı şikayetlerin etkisini azaltmak için, beslenme tarzı değiştirilmelidir. Zeytinyağlı yemekler ve lifli besinler tüketilmeli, günde iki ila üç litre su içilmelidir. Tuvalette uzun süre kalınmamalıdır. Tahıllar. Nohut ve fasulye, gaz yapıcı maddeler içerdiklerinden, makat bölgesinin, tuvalet yaparken zorlanmasını engeller. Basurun çoğalmasındaki en büyük etkenlerden biri, kabızlıktır. Tahıllar, içerdikleri yüksek lif sayesinde sindirimi kolaylaştırdıkları için, basur problemini en aza indirir. Sebzeler. Tatlı biber, havuç, patlıcan ve domates gibi sebzeler, basur tedavisinde, doğal ilaç olarak kullanılır. Domates, içerdiği çözücü asit sayesinde, basur memelerinin ağrılarını dindirerek, zamanla yok olmasını sağlar. Meyveler. Meyvelerden, özellikle ananas, kavun ve avokado, basur tedavisinde etkilidir. İçerdikleri yüksek antioksidan maddeler sayesinde, basur memelerinin küçülüp yok olmasını sağlar. Kefir. İçerdiği doğal maddeler sayesinde, basurun gelişmesini engeller. Günde bir bardak kefir tüketimi, sadece basura değil, diğer hastalıklara da iyi gelir. Vücuttaki iltihabı atan en etkili besinlerden biridir.
Yoğurt. Yoğurt, içerdiği doğal probiyotik sayesinde, basur memelerinin büyümesini engeller. Aynı zamanda, düzenli tüketildiğinde, basurun oranını da azaltır. Basurlu birinin, tüketmemesi gerekenler. Kahve, baharatlar, kızartma yemekleri, fast food yemekler. Kırmızı et tüketimi, mümkün olduğunca sınırlandırılmalıdır. Bunun yanında, hamur işi, pilav ve makarna gibi karbonhidrat ağırlıklı yiyecekler de azaltılmalıdır. Acı biber ve bazı baharatlar, hemoroid sorunu olan bölgeyi tahriş etmektedir. Acılı ve bol salçalı yiyecekler ile baharatlar tüketilmemelidir. Basuru hafifletme önerileri. Düzenli banyo ve kişisel bakım. Basur şişkinliği ve ağrısı için doktor tavsiyeli merhemler. Yürüyüş. Soğuk kompres. Dış hemoroid, genelde uzun süre oturan ofis çalışanları ve uzun yol şoförlerinde görülmektedir. Hemoroidin, sağlık sorunu haline gelmemesi için, mümkünse uzun süre oturmaktan kaçınmak önemlidir. Kronik kabızlığı olanlar, gebeler ve aileden gelen genetik yatkınlığa sahip bireylerde, hemoroid olma sıklığı yüksektir. Bu gruptakilerin, hastalık ortaya çıkmadan, yaşam tarzlarını düzenli hale getirmeleri önem taşımaktadır. Hemoroid neden olur? Ailesel yatkınlık, kabızlık, uzun süren ishal, zor doğumlar, posasız gıdalarla beslenme, aşırı terleme, az su içme, karın içi basıncı artıran nedenler, obezite, tuvalette uzun zaman geçirme, acılı ve baharatlı gıdaların aşırı tüketimi, gebelik, aşırı alkol tüketimi, tuvalet ihtiyacını ertelemek ve ileri yaş, hemoroidin sebepleri arasında yer alır.